Evet, selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam arkadaş.
Ben Kemal Usta.
Emo sen onu at bu tarafa getir.
Bugünkü videomuzun konusu Mehmet Usta ekmek salıyor.
Abicim.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi Mehmet Usta'nın bu ikinci, üçüncü ekmek salışı. Mehmet Usta'ya artık ekmek attırıyoruz. Bu videoda Mehmet Usta'ya yorum bekliyorum. Beğeni bekliyorum. Evet, Mehmet Usta'yı çekiyorum. Ramazan Usta ile birlikte yeni arkadaşımız Ramazan. Evet, maşallah.
Aman Ramazan abi. Dikkat et.
Ramo parka gitmiş.
Parkta oturuyor.
Bizim şeyleri almış oradalar.
Ha, parktalar mı abicim? Dükkana geçecekler ya, ilgileniyor herhalde.
Yarın hayırlısı ya.
Dün akşam şeyle konuştu o. Mal sahibiyle konuştu.
He.
Kirayı. Uçmuş karı.
Uçar ya, ne yapsın?
Yok abi o kadar. 2,5 milyar kira nedir ya? Ali Fuat Paşa burası ya.
1,5'te 2,5'a mı çıkmış?
<laughs> Aa Ramazan abi. Tabi Ramazan konuşmuş da abi. Vermemiş. 2,5.
Yarın bakayım işte.
Ha?
Yarın işleri halledecekler bakayım.
Olur Allah'ın izniyle ya.
İnşallah hayırlısı.
Rızkı veren Hazreti Allah.
Hayırlısı. Hayırlısı olsun. Hayırsız olmaz.
Şüphesiz Allah'a sığınsınlar. Sen evlat sana onu öğrettiysen gerisi kolay. Mevla'ya sığınsınlar. Bütün kapılar açılır.
İnşallah.
Durur. Ramazan abi.
Evet.
Babaoğlu selam vermedin ya videoya.
He, selamünaleyküm. Abilerim, kardeşlerim, kız kardeşlerim.
Bu videoya bir beğeni isteyelim de.
Tabii tabii lütfen rica ediyorum. Rica ediyorum burada yani benim gibi beyefendiyi beğenmemek büyük ayıp. <laughs>
Evet arkadaşlar, Mehmet'e beğeni bekliyoruz. Geçen son attığımız videoyu bu videonun sonuna ekleyeceğiz. İnşallah o video geçer.
Vay benim Emo kardeşim be.
Mehmet Usta kaç
Kaç gün tatil ha?
gün izine çıkıyorsun?
Sevgili abilerim, kardeşlerim, Ramazan abimiz ve ortağım ve eniştem olan eniştemin müsaadesiyle beni bir 4-5 günlüğüne gönderiyorlar.
Nereye gidiyorsun tatile?
Pipi Adaları. Pipi Adaları var ha.
Tamam.
Vallahi Pipi Adaları'na Emo'yu da götürüyor.
Emo da mı geliyor?
Emo'suz ben bir yere gider miyim ya?
Ha. Sana iyi tatiller o zaman.
Ha?
Sana iyi tatiller diliyoruz o zaman.
Ha, şükran, şükran.
Oo şeyhim hayırlı işler.
Sağ ol.
Sen bura nedir sen?
Ya bak.
Şeyhim senin yaptığın ev ekmekten mübarek olur ya.
Okunmuş da bu Ahmet amca.
Şeyhim müritleri toplamışsın.
Şunu videoya çekiyorum. YouTube'da yayınlayacağım.
Hay mübarek be. Şeyhime bak be. Müritleri de öğretmiş ekmek yapma.
Ulan Muhammed amca.
Yapıyoruz değil mi?
He?
Yapıyor.
Buyurun, buyurun.
Bak müşteriye bir.
Ekmekler yeni mi çıkıyor sana?
Ya.
Taze amca ekmekler.
Bana bir tane ufak ekmek verir misin? Yok mu?
Büyük aslan
Ha, büyük bastın. Niye çıkarmıyorsun büyük bastın usta?
Yetişmiyor dayıcım.
Nasıl yetişmiyor?
Gideceğiz mi dayı?
Kes kes.
İkili atıyor ben işte ya.
Evet, kamerada gözüküyor.
Büyüğü atmak kolay oluyor. Ufağı tabii olmuyor. Doğru, sen de haklısın.
Amca haklıyız tabii ya.
Sen de haklısın, doğru.
Bize hak verdiğin için teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Bak aşağı boşluğu doldur bak.
Bu işi yaptığım için öyle söylüyorum.
Bu yoldan geçtiysen bizim eziyetimizi anlarsın yani.
Şimdi bak onun yanına bir tane daha at, o boşluğu doldur, izle orayı.
Tamam. Şimdi acele ediyoruz ya enişte. O yüzden Kemal Usta şey yapamıyorum acele ettiğim için.
Evet.
Çoluk çocuk evde aç, ekmek bekliyorlar.
Evet.
Bu videoyu 20 sene sonra izleyeceğim, bakayım nasıl bir halim olacak acaba.
Tamam.
Muhammed amca.
Buyur canım. Sen şimdi köye gidebilirsin yani.
Kim?
Ha.
Tabii canım. Ben şimdi o gelsin. Gidiyorum. Atıyor, atıyor. Biraz sıra problemi var. O kadar. Onu da ata ata artık çözecek.
Memik sıkıntı yapma sen oğlum. Boş şey sıkıştığın zaman bana haber ver, atarım öteki sen sıkıntı yapma.
Tamam. <laughs>
Ha, kaç ekmek alıyor içerisi? 180 tane mi?
Bu içerisi mi?
Evet.
Yok be. 130.
Ha, tamam 130 alıyorsan ben atarım 100 tane oluyor. Başka bir şey olmaz.
Ne diyor yani?
O kadar idare edeceksin yani, yapacak bir şey yok.
Oldu da olmaz olur mu ya? Allah'ım mesela.
Tamam onu Ramazan. Onu bu tarafa al.
Köye.
Uşaklar görüşürüz.
Allah'a emanet Muhammed amca.
Hadi bakalım.
Seni de çekeceğim dedim.
Tamam. Ya sen boş onlara bak, haber ver.
Tamam.
Peki ben bunun altına unlu şey yapıyorum ya. Bir şey olmaz değil mi?
Fazla atmayacaksın ama. Ama bu tarafı doldur da o taraf, ondan sonra ateş tarafına geç. Bir iki sıra daha koy bu tarafa.
Ayarlayacağım.
Ki biraz düşsün o taraf.
Daha var.
Heh.
Yer var.
Öyle gel öyle bir.
Yer var. İçeride kaç pasa kaldı Emo?
Diğer tarafta dolu.
Nasıl dolu ya?
Bir pasa daha geldi o arabadan işte.
33 estağfurullah çekmedik.
Atarken çek işte. Tamam olsun. O da onun şeyi olsun.
Kemal Usta.
O da onun şeyi olsun, nazarlığı olsun. Çok sık atıyorsun ama.
Ha?
Çok sık atıyorsun.
Şimdi video çekiyor ya almadı, hep rezil olduk.
Olmazsın.
Şaka yapıyorum ya.
Tavaya koyarız, sıkıntı yok. Almazsa tavaya koyarız ya. Biliyorsun bende çare bitmez.
Yok.
Her türlü ayarlarım.
Türkiye Cumhuriyeti'nde demokrasi biter sen diyeceksin. <laughs>
Bitmez.
Ne oldu Muhammed amca?
Kaskı unutmuşum ya.
Olsun, bir şey olmaz.
Allah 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 Allah. Ramazan abi tersini koyar mısın abi?
Ters derken hamuru mu?
Burası geliyor ya, burası aşağı gelsin abi. Aynen abi. Teşekkür ediyorum.
Bacayı kapat istersen.
Var ya.
Evet arkadaşlar.
Mehmet Usta'yı tatile gönderiyoruz.
Dolandırıyorum be.
Bugünden itibaren Mehmet Usta bir hafta mı Mehmet Usta?
Yok be, 3-4 güne gelirim ya.
3-4 günlük bir tatile.
Senden ayrı nasıl durayım ben ya?
Evet, bizden ayrı durmak istemiyor dedi. 3-4 güne gelecekmiş. Arkadaşlar videoyu izlediyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Mehmet Usta'ya like istiyoruz. Çünkü like yüksek gelmezse, izleme yüksek gelmezse morali bozuluyor.
Kırılıyorum.
Evet.
Üzülüyorum. Sonra doktor incinmişsin diyor.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Tek elle atıyorum. Ramazan abi görüyorsun değil mi? Ya ben bu iş.
Şöyle bir fırın için göstereyim size vaziyetini. Ondan sonra kapatalım.
Çekseydim de acık ya. <laughs>
Çekeyim mi bunu?
Çekme çekme, şaka yaptım. Kapat da rahat rahat sohbet edelim ya şuraya giderken.
Çekebilir. 2 dakikada çekeyim seni de 15 dakika olsun hiç olmazsa. Arkadaşlar biliyorsunuz videoları ekleme yapmıyoruz. Neyse onu çekiyoruz. Ortamımız neyse onu çekiyoruz. Her şey natural. Veda etmeden önce 2 dakika daha Mehmet Usta'yı çekelim. Evet. Sizce Mehmet Usta bu işi yapabiliyor mu? Yapamıyor mu? Yorum kısmına belirtirseniz memnun olurum. Bana sorarsanız tabii ki yapıyor. Bu işi kavradı. Yaklaşık bir senedir beraber çalışıyoruz. Bir seneye, yani bir seneye usta oldu yani. Allah'ın izniyle. Hani isteseydi 6 aya da olurdu ama biraz ilk başta istemedi. Ama şimdi
Sonradan baktım. Mecbur bu işi öğrenmemiz lazım. <laughs> Aynen, aç kalacağız.
Kardeş.
Çoluk çocuk aç, evde beni bekliyor.
evet. Yani bir seneye bu hale geldi arkadaşlar. Yani bir senede meslek sahibi olabilirsiniz yani fırında.
Meslek sahibinin adresi Ekşi ve Ekmek Fırını abi. Meslek öğrenmek isteyen. Emocum yalan mı? Emrah göster. Emrah göster lütfen.
Emrah artı bir video yapacağım buna ben.
Doğrudur ya.
He?
Doğrudur.
Ne? Anlamadım lan.
Doğrudur ya, doğrudur.
Evet. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Abi hoş geldiniz. Buyurun.
Kolay gelsin.